Bir anda üç dakika içerisinde her şey gerçekleşti. İşte bir yağmur yağdı, yukarıdan sel geldi. Yani tesadüf içeride kamera seli çekerken çocukların gelini gördük. Bir anda fırladık, birini erken aldık. Diğerini de 3 dakika, 4 dakika sonra aracın altından diğer arkadaşlarla birlikte çıkarttık. Çok şükür iyi, baygın halde çıkarttık ama burada arkadaşımız biraz kalp masaj falan yaptı. Sonra kendine geldi, ambulansı geldik, arkadaşlar aldı götürdü. Sonra şuradan bir araba çıktı. Herhalde dedik önüne bariyer olmak için duruyor. Ama araba onları fark etmemiş. Altından çıktığını gördük çocukların. Ben o an zaten kamera çekimini bıraktım. Ve koştuk şurada beyaz bir kango vardı. O sırada erkek olan çocuğu kucakladım, kuru bir yere attım. Diğeri için müdahaleye gittik ama Arabanın altında senle birlikte gelen parçaların arasında sıkışmıştı. Bir 7 dakikaya yakın uğraştık. Bir süre sonra hani şeyi düşünmeye başladık. Acaba çıktı diğer taraftan görmedik mi diye düşündük. O sırada işte çocuğu çıkardılar ama çocuk kendine de değildi zaten. Soyduk, kalp masajı yaptık, kendine getirdik. Ambulans geldi, teslim ettik.